24 artıyla tekrar bir aradayız. Yaklaşık 2 yıl önce İstanbul Vapuru'nu Seçiyor adlı bir kampanyayla Boğaz'da ve Marmara'da seyredecek Yeni Şehirhatları Vapuru'nun modeli İstanbullulara soruldu. O oylama sırasında ki 370 bin kişi katıldı bu oylamaya. Biz de bu konuyu gündemimize almıştık ve hatta konuyla ilgili konuklarımız da olmuştu. En çok oyu 8 model sunulmuştu. Bunların içinde şu an hala kullanımda olan vapurlara en yakın olan 4 numaralı model almıştı. Hizmete bir yıl sonra girecek olan ve adı bununla birlikte belli olan Fatih adı verilen vapur bugün suya indirildi ve basın mensuplarına tanıtıldı. Önce vapurun ayrıntılarına kısaca göz atalım. Fatih'le tanıştınız. İstanbul Deniz Otobüsleri İşletmeleri Genel Müdürü Ahmet Paksoy stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Oylama sırasında sizi konuk etmiştik. Modelleri teker teker incelemiştik. Hatta ben o zaman hatırlıyorum, daha eski modelden <laughs> yana sürekli sorup durmuştum.
<laughs> Evet, klasik model, evet.
Klasik model, kalenderle, Suat'la daha yakınlaştım.
Evet.
Ama sonuçta oylama sonucunda 4 numaralı, şimdi maketi de stüdyomuzda bulunan bu model seçildi.
Evet, klasik model, yani mevcut şu anki vapurlarımıza yakın model 4 numara bildiğiniz gibi.
Evet.
Bu da yaklaşık 370 bine yakın oyla seçilmişti. Demokratik bir seçim olmuştu. Hatırlarsınız o dönem 8 numarayla 4 numara çekişmişti.
İnternet üzerinden. Evet.
Modern bir çizgiyle 8 numaralı vapurla 4 numaralı vapur çekişmişti.
Çok da mutluyuz tabii, bugünlere geldik. Birebir bunu görmek.
Ben iki yıl kadar dedim ama o kadar olmadı sanıyorum.
Yaklaşık 2 yıla kadar oldu. Hatırlarsanız biz anketten sonraki süreç tabii ki ihale süreçlerimiz oldu. Geminin üretilmesi, bugün gemiyi suya indirdik. Tabii o süreçleri düşünürseniz 2 yıllık bir zaman geçti, evet.
Peki şimdi bugün aslında biz geminin gövdesini gördük ve dışarıdan nasıl bir gemiyle, Yeni Şehir Hatları vapuruyla karşı karşıyayız, onu görmüş olduk.
Evet.
Ama çalışma devam edecek galiba, değil mi?
Şimdi tabii takdir edersiniz ki bugündeki haberlerde geçti. Şimdi genelde denizcilik sektöründe ritüeldir. Kızaktan geminin indirilişi. Aslında geminin doğuşu demektir o. Bugün evet gemiler, her gemi kızaktan inerken bitmemiştir. O geminin üretim süreci devam eder. Bizim vapurumuz da inşallah 3-3,5 ay sonra sefere başlayacaktır. Şu an karadaki kısmı kızakta bir an önce gemiyi indirmek, diğer gemiyi kızağa koyup üretimine başlayacağız. Ayrıntılı donanımları, iç mekanlar, makine kısımları, üretimleri su üstünde devam edecek. İnşallah yıl sonu itibariyle İstanbullular yeni şehir hatları vapuruyla seyahat etme keyfine sahip olacaklar.
Peki birazcık isterseniz şunları hatırlatalım. Bu vapur bugün kullanımda olanlara göre ne gibi ek özelliklere sahip?
Şimdi şuna bakmamız lazım. Aslında İstanbul bir deniz kentiydi. İstanbul'un vapurları İstanbul yapan en önemli özelliklerin başında geliyor. İstanbul'un ruhunu temsil ediyor aslında vapurlar. Her karede, her resimde hep vapurları gördük. Dolayısıyla biz de vapura bakış açımız bir ulaşım vasıtasının ötesinde İstanbul'un ruhunu temsil eden bir özel olarak baktık. Hatta ben bugün onu ifade ettim. Bakın İDO'ya son dünyanın en büyük işletmesi olduk. Yaklaşık şu son 4 yılda Büyükşehir Belediye'miz 20'nin üzerinde gemi kazandırdık. Hiçbir proje bizi bu kadar heyecanlandırmadı. Hiçbir projeye bu kadar ayrıntılı bakmadık. Hiçbir proje üzerine bu kadar hummalı çalışmadık. Bunu bilerek hep dedik 4 numaralı vapur klasik bir çizgiydi. Geçmişin güzelliğiyle geleceğin teknolojisini buluşturduk bu vapurda aslında. Bu vapurda yolcu konforu ve keyfi aslında katlanarak devam etti. Hiçbir eksilme yok. Yani bizim alıştığımız o vapur keyfini bu vapurda daha doyasıya yaşayacağız. Şimdi aslında vapur üzerinde anlatmak istiyorum yani.
Neden?
Daha da güzel olur yani.
Evet.
Çünkü karakteristik bazı değişiklikler var.
Lütfen buyurun.
Evet, görsel olarak aynı vapur ama şimdi su altından başlayalım.
Yani önden bakıldığında çok aynı değil.
Şöyle başlayalım.
Önden bakıldığında modern öge biraz daha göze çarpıyor.
Bakın, en belirgin özellik, bugün vapurlar deyince aklına gelir?
Evet.
Vapurdan atlamayı hikayeler hep duyarız. Bu yeni vapurda artık vapurdan yanaşmadan atlama söz konusu olmayacak. Kapılar kapalı bir şekilde Özellikle
Yani dolayısıyla iskeleden de vapuru atlamak biraz zor olacak, öyle mi?
bu artık bunu tarihe gömüyoruz bu yeni vapurda. Seper edilmiştir. Bakın halat mahalli tamamen seper ettik. Yolcu giriş çıkışı çok güvenli bir şekilde yapılacak. Ve engelliler bu vapuru rahatlıkla kullanabilecek. Artık gerek görsel, gerek işitsel, gerek bedensel engelli vatandaşlarımız bu vapuru doyasıya yaşayacaklar. Tüm vapurdaki çalışmalar iç donanım olsun engellilere uygun standartlarda gerçekleştirdi. Bakın vapurun su altı karinasına bakalım. Baş tarafta bir pervane görürsünüz. Bu pervane bow thruster dediğimiz pervane geminin iskeleye çok daha rahat yanaşmasını ve kalkmasını sağlayacak.
O zaman da konuşmuştuk bunu, hatırlıyorum.
Çok önemli, su altı karinası tamamen silikonlu boya kullandık. Bakın sizin ekranlarda hep yeşil ekranı kullanıyorsunuz. Çevresel duyarlılık. Son yıllarda küresel ısınma, beraberinde getirdiği sera etkisi, emisyonlar çok önemli olay. Bu manevrayı güçlü olması geminin, inanın çevresel açıdan çok duyarlı bir gemi yapıyor. Arka tarafta dümen göremezsiniz. Kullanılan sistem elektrikli tahrikli, biraz teknik terimler ama bu pervaneler azimut dediğimiz 360 derece dönen pervaneler. Böylece gemi son derece rahat yanaşıp kalkacak. Bu neyi sağlayacak? Zaman açısından daha sık sefer yapmamızı bizim sağlayacak. Balkonlar vapurun vazgeçilmez yerleri. Bakın bu balkonlar tamamen geniş yapılmıştır. Şu anda vapura bindiğiniz zaman vapurun yan tarafına oturan insanlar ayaklarını vapurun trabzanlarına dayarlar. İnsanlar geçemez. Onun için biz orayı açık tuttuk. İnsanlar rahat oradan geçiş yapabilsinler diye. Özellikle iç güvertelerde bakın panoramik camlar kullandık. 4 numaralı vapurun özelliği insanlara doyasıya panoramik bir görüntü sağlayacak. Ve insanlar bakın alt güvertedeki insanlar kot farkı yaparak balkondan görüntüsünün kesilmemesini engelledik. Genelde hani böyle insanlar dış koltukta oturan insanlar içerideki insanlar görüntüsünü keserlerdi. Kot farkı insanlara bunu sağlamış olacak. Üst güverte alabildiğine büyük. Yaklaşık %46'lık bir açık alan var. Bakın mevcut şehir hatları vapurlarında açık alan oranı maksimum %30'dur. Bu ne demektir? Daha yüksek alan, daha büyük keyif, daha açık alandan seyahat etmek demektir. Mimari tarz çok benzer bir tarz kullandık. Köprü üstünü ön tarafa aldık. Amaç neydi? İstanbul Boğazı çok tehlikeli bir su yolu. İstedik ki bu su yolunda kaptanlarımıza görüş kolaylığı sağlayalım, manevra kolaylığı sağlayalım ve böylece de güvenliği üst tarafta tutalım. Otantik yapı vapurun aynısı. Geçmişin güzelliğini, estetiğini taşıyor, modern teknolojisini taşıyor.
Çizgisini taşıyor.
Yani geçmişle gelecek arasında aslında bu vapur bir köprü.
Evet.
Bakın 19 yıldır şehir hatları işletmesine vapur yoktu. Biz 19 yıl sonra İstanbul'a yeni vapurla buluşturmuş oluyoruz. Bir nevi şirkete ayrı o geleneği dediğimiz 165 yıllık geleneğe yeni bir projeyle de selam vermiş oluyoruz.
Şimdi bu vapurların ilki, Fatih ismini niye koyduğunuzu da belki burada anlatmak istersiniz. Fatih 3 ay sonra denize inecek deyip sonra devam edelim.
Şimdi
İsmi isterseniz konuşalım.
hep bize söylediler. Tabii çok farklı yorumlar da yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanımız amacı şuydu. Biz şirketi ayrı geleneğini devam ettirelim dedik. O gelenekte hep vapurlar semt ismi verirler. Dolmabahçe, Paşabahçe, Salacak, işte mevcut gemiler Tuzla, Beşiktaş hepsi bu. Biz dedik ki madem geleneksel bunu yaşatıyoruz, artık bundan sonra vapurlar 20'ye ulaşacak. Boğaziçi'ndeki semt isimleri var. Her gün vapurun uğradığı. Bugün Fatih dediğimiz Eminönü ilçesiyle birleştiği için artık Fatih'e en fazla vapur uğradığı semtleri alarak baz aldık. İlk gemi Fatih, ikinci gemi Kadıköy, ikinci en fazla sefer yaptığımız şey. Daha sonra Beyoğlu var. Kabataş ve Karaköy iskelelerinin bulunduğu. Daha sonra Beykoz ve Sarıyer. Böylece Boğaziçi'nde vapurun uğradığı ilçeleri isimlerini vapurda yaşatmış olacağız. Beşiktaş vapurumuz zaten mevcuttu. Dolayısıyla bu Fatih'le birleşmeden dolayı Fatih oldu.
Yani Eminönü olacaktı ama son değişiklik dolayısıyla Fatih oldu.
Bunu da açıklayalım. Ve böylece de o kültürel şeyi de yaşatalım vapurla istedik ya.
Peki. Peki şimdi bu vapurlardan kaç tane daha yapılacak ve bu vapurların hayatımıza girmesi bizim aslında İstanbul'da hayatımızı çok kolaylaştıracak deniz yolunun daha çok kullanılmasına yardımcı olacak mı? Hat sayısı artacak mı? Bilmiyorum, yolcular belki konforda artınca, sıklık da artınca Boğaz hattında karayolunu kullanmak yerine denizden gitmeyi tercih ederler.
Şimdi tabii vapurlara bakış çok farklı. Şimdi şehir hatları vapur evet bir ulaşım aracı ama bunun yanında hani insanların mola aldığı, nefes aldığı yerler. İnsanlar vapura giderken saate bakmazlar. Yani günün yorgunluğu vapurda atıyorlar. Onun için konforundan asla taviz vermedik insanların. Bakın tüm çalışmalarımız arasında İstanbul kent içinde ulaşımı daha etkin hale getirmek. Şehir hatlarını aldığımız zaman bir kaygılar vardı. Hatırlayalım o geçmişi. Bizim amacımız neydi? İstanbul kent içindeki deniz ulaşımını etkin hale getirmek. Her segmente, müşteri segmentine çözüm ürettik. Bakın İDO'nun bünyesinde hızlı feribotları, feriketleri, arabalıları ve deniz taksiye kadar ulaşan değişik speklerde farklı tekneler var. 8 farklı tekne işletiyoruz. Dünyanın en büyük işletmesi olduk. Vapurdaki amacımız neydi? İstanbul kent içi ulaşımda vapuru etkin hale getirebilmek. Çünkü kent içi ulaşımda rutin dediğimiz ulaşımın yükünü vapur karşılıyor. Biz Geçmiş vapurları koruyalım dedik ki onların bakım onarımları biliyorsunuz yaptık. Yolcu sayımız 130 binlerden bakın bugün 250 binlere çıktı. Biz aslında mevcut vapurları da rehabilite ettik. İşte orada Aykut Barka, İstanbul gemisini, son Barış Manço gemisini yaptık, yeniledik. Yani mevcutları yapalım dedik. Yeni gemileri ilave ederek İstanbul'daki gideceğimiz çok nokta var. Her noktaya ulaşalım. Tabii ki bu vapurlar İstanbul kent içi ulaşımda çok önemli toplu taşıma hizmet edecek.
Bazı iskeleler hemen hemen hiç kullanılmıyor bugün itibariyle.
Boğaz iskeleleri işte deniz taksiyle de biz amacımız oydu. Günün her saatinde 24 saat bir hizmet verelim dedik. Etkin hale getirelim dedik. Ve tarifi dışında seferleri sağlayalım dedik. Ve artık aslında Boğaz'da 13 tane yeni hat açtık bu yeni dönemde. Yani şehir hatlarındaki bu değişimi İstanbullulara sormak lazım. İskeleler çok yenilendi. Yeni hatlar kondu. Yeterli mi? Değil tabii. Ne yapsak İstanbul'un bu karşılığını veriyor. Son dönemde aslında bizim çok yakın zamanda Harem Sirkeci arabalı iskelesini açtık biliyorsunuz. Bizim diğer taşıma sistemlerinde bir farkımız var. Biz araçla taşıyoruz. Bakın geçen sene 6 milyon araç taşıdık. 6 milyon aracı kent trafiğine çekmek demek, İstanbul trafiğine ciddi anlamda soluk aldırmamız demek. Bu açıdan yeni arabalılarımızla da hep İstanbul kent içi ulaşımda artık denizi hatırlanır hale getirmeyi hedefliyoruz yani.
Evet, şimdi denizdeki trafik daha artmış olacak.
Daha arttı, daha arttı.
Kaç vapur daha gelecek Fatih gibi?
Şimdi ilk planda 5 vapur, 20 tane var. Biz 5 tane geminin ihalesini yaptık.
Ne kadar
Bakın yıl sonu itibariyle Fatih seferlere başlayacak.
bu dönemde?
Diğer her 3 ay diğer gemiler ilave olacak. Ve inşallah 2009 içinde 5 vapuru tamamlamış olacağız ve yeni ihaleye hazırlık yapacağız. Bir de şunu kaçırmayalım. Yani ben onu hep defalarca söylüyorum. Bu zor olanı biz başardık. Bakın bir projeyi, sıfırdan bir projeyi yarattık aslında bizim. Bundan sonra elimizde bir know-how var. Türk mühendisleri, Türk işçileri tamamen yerli. Türk Üniversitesi'nde bu vapura herkes katkı sağladı. İnsanlar oylarını vererek, bizler çalışarak, üniversitelerimiz olsun, yapımcı firmalar, mühendisler, yani bir Türk malı bir vapur ortaya çıktı. Hep ilki yapmak zordur. İkinci artık portatif bir modelimiz var. Seri üretime geçeceğiz. Çünkü biz bu vapurun her aşaması bir şehir aslında inşa ediyoruz. Bakın biz her şeyi simüle etmek zorundaydık. Örneğin olarak şunu söylemek zorundayım burada. İşin zorluğunu anlatmak istiyorum. Evet, çok basit, makette basit görünüyor ama her bir şehir var burada.
Evet.
Atık sistemi, iklimlendirme, soğutması, iç donanımı, engellerin giriş çıkışı, asansörü, her şeyi, bebek revir odası, her şeyi ayrıntılı düşünüldü.
Tabii, tabii. Tuvaletine kadar.
Mesela kapılar açılırken boşlukta yüksek topuk insanlar rahatsız olmasın diye onların kapanması. Bu kadar, yani bu kadar ince ayrıntıya girilmiştir.
Yüksek ve ince topuk. <laughs> Evet.
Yani bu sistemde gerçekten şuna keyif alıyoruz, o heyecanı duyuyoruz. O gemi suya inerken o heyecanı hep beraber duyduk. O emeklerimizin karşılığını görmek, onu almak bize inanılmaz bir haz verdi.
Evet. Süremizi aştık aslında. Çok kısaca bir cevap verirseniz bir cümleyle soru soracağım.
İçine dair bir takım özellikleri, tasarımları da yolcularla paylaşmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle onlardan aldığımız düşünceler neticesinde şekillendiriyoruz. Bu vapurda keyif bir kat daha artacaktır. Bu noktada kimsenin şüphesi olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve İstanbul'la hayırlı olsun diyoruz. Fatih'i önümüzdeki aylarda bekliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber.
İlk seyahatinde de yine içine dair daha fazla görüntüyü o zaman paylaşmış olacağız. Bugün suya indi Fatih. Siz de buradaydınız. Tekrar teşekkürler geldiğiniz için.